Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şey kaçmazla.
Boyu kaçmaz ama arılar bizi kaçırabilir arkadaşlar. Ne oynuyoruz kızım?
Köpeği arılardan koruma.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce süper bir beğeni bekliyoruz. Hadi başlayalım. Aha, şimdi ne yapıyormuşuz? Bunu böylece çiziyormuşuz, tamam. Oo, arılar çıktı. Sizleri görmek istemiyorum bir süre boyunca. Benim hatamdı, yuvaya girdik tabii yanlışlıkla kızım. Buyur, evet. Köpekçiğin kafasını koruyoruz. Köpekçi kendisi sığmadığı için kafasını koyduk.
Köpeğin vücudu yok, sadece kafası.
Aha, başla kızım. İkinci level. Köpeğimizi güzel bir şekilde koru bak. Arıları ısırınca ne olduğunu biliyorum kızım. Çizgi çizme hakkı çok değil. Aha. Aşağıda lav mı var?
Evet, lav var.
Yok ya. Ne oldu?
Olmadı.
Ya nasıl becerdin kızım? O yanlara taksana. Çevir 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 çevir. Oraya tuttur. Bırakabilirsin. Anam giriyor gibi oldu. Oradan bir girselerdi var ya. Arılar da öyle saldırıyorlar önüne gelene. Yoksa var ya birazcık böyle düşünseler aradan bir girecekler. Bir sürü çat diye ısıracaklar.
Aa, iki köpek.
Oba, iki köpek derken ne olacak şimdi? O zaman şöyle şöyle yap bakayım. Aha.
Kalp gibi oldu.
Ne olur aşağıdan gitmeyin. Anam kulaklar gitme. Sağa ittirme bak, köpek aşağı düşecek. Alttan alttan gitti. Oh be, neredeyse aşağı düşüyordu ya. Evet, güzel köpeciğimizin gözleri parıl parıl parlıyordu. Bir arı gelip onu ısırabilirdi. Çok dikkatli olman lazım. Düşer mi suya?
Düşmez.
6, 5, 4, 3, 2, 1 ve köpecik kurtuldu.
3, 2, 1.
Gitgide zorlaşacağını biliyorsun değil mi derken hoppa. Ha, bak şimdi ben sana ne yapacağımı söyleyeyim mi?
Çok kolay.
Şöyle. Şöyle bir şey çizeceğim bak. Nasıl mükemmel bir şey oldu.
Hiç mükemmel olmadı.
Oğlum o sağda dengeli vurun da. Şşt! Dengeli vurun, köpek lava düşecek. 3, 2, 1. Vallahi aşağı düşüyorduk. Harbi diyorum aşağı düşüyorduk Yusuf.
Keşke düşseydin.
Saçmalıyorsun ama yapma böyle. Şimdi o aşağıya denk gelmemesi lazım. Yusuf çok kötü çizdin kızım. O köpekçik patlar. Kapat. Vallahi bir laf ettim, nasıl garantili iş yapıyor. Bak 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 bak. Tamam kızım bıraksana. Yok, o köpeği arılar hiçbir zarar veremez. Yalnız kovan bu kadar. İçinden çıkan arı bu kadar. Oraya nasıl sığıyorlar çok merak ediyorum ha. Bak şimdi. Bak iki tane arının büyüklüğünde kovan. Oba, ne olacak şimdi böyle. Şimdi bak ben sana söylüyorum bak. Buradan böyle çizeceğiz. Şöyle çizeceğiz. Oğlum aşağıdan çizsene. Bak. Şöyle kanca bir... Aa! Al. Heh. Oldu mu? Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Arılar çıkamıyor abi, çıldırıyorum. Onu ısırmam lazım. <laughs> Bak şimdi 15 arı aynı yere dönüyor şimdi. Burası biraz mantıksız olmuş. Ha belki arının o görünen kovanın duvarın arkasında devler olursa bir şey diyemem, onu bilemiyorum. Yusuf dikkatli çizmezsen kızım arılar devirecek. Bak şimdi. Arıları biraz aklı çalışsa yandan vururlardı. Evet vuruyorlar ama diğer... Aha! Anam! Anam! Bir tane hayatta kaldı ve iki tane kafa gitti.
İki kafa.
İki kafa gitti yani. Hiç şakası yok bu işin. Çiz kızım. Çiz kızım. Ya bunun... Mükemmel. Üç kafa bir yerde. Üçü bir arada gibi bir şey oldu bu kafalar. <laughs> Yusuf. Aa yanağı şişti. Ver kızım. <laughs> Benim elim gibi şişti arkadaşlar. Elim var ya balon gibi şişti ha. Vallahi balon gibi şişti. Şuradan aşağıdan çizebiliyoruz mu? Ha şöyle çizeceğiz, tamam. Ne oradan itebilecekler ne oradan imza attı.
Ay şımardık ama.
Şurayı mı kapatayım? Tamam.
Yeter.
Yusroş. Devirecekler kızım. Niye öyle bir şey yaptırın? Devriliyor. Yapma. Oradan da ısıracağını zannediyor. Araya giriyor yanaklara bak, yanaklara. <laughs> Harika. Şimdi arı kovanından yardım almak şartıyla onu çizeceksin. Çiz kızım. Evet süper. 10 numara yukarı doğru kaldır. Köpeği koru. Köpeğin vücudu nerede? Yusroş. <laughs> Köpeğin umurunda değil. Alttan gıdıklıyorlar devamlı onu. <laughs> Hiç oğlum bir tepki ver ha. Sadece böyle bakıyor etrafa. Aval aval. <laughs> Allah. Hiç bir tepki sıfır köpekte ya. Nasıl bir köpek arkadaş ya? Normalde köpeğin aval aval diye bağırır. Bu böyle bakıyor sadece. <laughs> Şimdi bunu nasıl tuttururum ben buradan? O zaman bak. Hazır mısın babanın ne yapacağım? Bak şimdi bak. Hop şuradan şöyle bir hareket. Şuradan şöyle şöyle. Ve şöyle bir hareketle şöyle yapıyoruz ve bitti. Nasıl? Oğlum az daha ettirirseniz o köpek boşta kalacak. Hayır. Üç Allah'ım sussun. Dur bir dakika ya, ne oluyor? Sakin ol bebeğim.
Oh oh canıma değsin.
Tamam. Yanlış yaptığımızı öğrendik. Şimdi bak o zaman şöyle yapacağız bak. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Kovanları kapatacağım sadece.
Ne?
Sadece kovanları kapatacağım.
Hayır canım, olur mu? Öyle bir oyun var mıymış ya? Bak şimdi kovanları şöyle yapacağız. Bitti. Tamam oğlum at şey yapma. İttirme yavrum, ittirme. Bak ya köpeğe üstüne üstüne varıyorlar. Köpek ters döndü. <laughs> Tamam kurtulduk. Diğer oyunda arkadaşlar bunun neyini oynamıştık biz? Ha sarı kafaları koruyorduk. Bunlar da sarı köpekler. Hiç olmazsa onlar da kalp çıkıyordu. Bunlar tepki vermiyor.
Oo, ne anladım ben bu oyundan? Sonra?
Ondan
Sal bakayım. Ne olacağını biliyor musun? O Yusra ne yaptın? Otoban yaptın ha. Yol yaptı çocuk. <laughs> Sahil yolu. Devam et kızım. Hadi bırak kızım gari yeter. Bütün kalemi harcadın. İmkansız. Bakın eşek arısı gelse şunlara zarar veremez. Bak eşek. Eşek. Hayatta. Arılar da tren gibi olmuşlar arka arkaya orada. <laughs> Şimdi canım benim sen niye burada böldürüyorsun? O zaman bak şöyle bir hareket yapsam şöyle. Bunu ısırırlar.
olmaz.
O zaman şuradan şöyle geçirelim.
Isırırlar.
Şöyle. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Tamam. Arıların çıkması. <laughs> Ben arıların çıkmasına izin veriyorum. Hadi oğlum hoplatın zıplatın hoplatın zıplatın. Her yerden ısırıyorlar. Her yerden. Aha. Evet.
Isırırlar.
Mükemmel. Gördüğünüz gibi harika. Arılar ısıra ısıra kendimi korumayı öğrendim ve köpeği de koruyorum.
Yanan verecek.
Aba, şimdi bu aşağı düşe gibi. Aşağıda lav var. Düşersen yanarsın. Düşmezsen arılar ısırır. Ya kendini koruyacaksın ya düşeceksin. Oo. Yani şu oyunun yapımcısı bunu düşünememiş. O arı kovanını biz kapatabiliyoruz. Daha çizeceğim mi? Köpek de çiziver yana çok kalem arttı. Aha. Allah'ım oradan bir çıksalar. Köpeği var ya. <laughs> Köpek böyle. <laughs> Ne oluyor diyor devamlı. <laughs>
Ha ha ha, çok komik.
Aha. Yusuf'um. Şu saatten
Dünyanın en kolay şeyi.
sonra şey yapmak yok bak. Arıların kafasını kapatmak yok. Tamam böyle oynayacağız. İttirme, köpek düşecek aşağı. Aha! Adam ısırıyor, ısırdı, gelme. Bir itti. Evet, köpek dışarıda, oyunu geçen tek insan benim. <laughs>
<laughs> Allah'ın kovanını kapatmak var.
Tamam sen kapat kızım. Ben öyle zevk almıyorum. Onu kapatmayacaksın ki arı...
Şöyle.
Al işte. İnşallah iki tane kovan gelir birazdan. Allah'ım çıkamıyorlar oradan. Aha! Kovanın içinden bir tane çıksa var ya. İçini kemirir böyle köpeği. <laughs> Bu aşağı düşer. Burayı çizebiliyoruz mu? Çizemiyoruz. Tamam. O zaman ne yapacağız? Şöyle yapalım. Ha. Bak.
Aha! Anam kırıldı. Oo iyiymiş. Çok iyi ya. Arı kovanından kaçtı. Arı kovanını kapatmadan o köpeği kurtar oradan.
Asla.
Yoksa iptal olur oyun.
Tamam.
Nasıl geri vites yap? Tamam. <laughs> Ay. Aha oba. Mükemmel. Pres. Yo, almayacağım bir şey diyeceğim. Bir dakika, ne oluyor? No, bu ne? <laughs> Allah Allah ya. Yavuz Selim de içeriden bağırıyor. <laughs> Aha mükemmel. Kızım tamam tuttur Allah aşkına ya. Tuttur kovana, ne yapıyorsan yap. Kovana tuttur. Ama kovanın ağzını açık bırak seni köp. Ver kızım.
Ya ne oluyor?
Sen yapamıyorsun, izle. Bak şimdi bak. Şunu yapamıyorsun bak.
Sana niye uzun oldu?
Bitti ya, bu kadar. Lütfen ama ya.
Hı.
Tamam ağlama tamam. Ay delirdi çocuk ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların ve köpeciklerin kurtulmasını istiyorsanız ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.